Merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere PaperWork üzerinde hızlı bir şekilde belgelerin revize edilmesi, versiyonlanması ile ilgili örnek gösteriyor olacağım. Ee, bu örneğimizde bir sözleşme yönetimini ele aldık ve e, üzerimize atanan görevde sözleşme taslağını inceleyeceğiz. Evet, oluşturulma tarihinin olmadığını gözlemledik. Dahili editörümüzü, Word editörümüzü kullanarak sözleşme revize işlemleri butonuna bastığımda belgeyi revize etmek için e, önüme bir ekran açılıyor olacak. İlgili butona tıkladığım anda karşıma Word editörü açılıyor. PaperWork üzerinden çıkmadan açılan ekranda istediğim değişiklikleri yapabilir hale geliyorum. Oluşturulma tarihinin olmadığını gözlemledik. Bugünün tarihini şöyle girelim ve kaydet işlemini gerçekleştirelim. Artık dokümanımız revize edilmiş durumdadır. Yeni versiyonuyla sistemde hazır bir şekilde bulunuyor. Dokümanı görüntüleyecek olursak oluşturulma tarihine yedi Temmuz değerini ben girişini gerçekleştirdim. Özellikler sekmesine geldiğimde de majör bir versiyonlama işleminin gerçekleştirildiğini görüyoruz. Yani belge aslında bir sıfır versiyonundaydı. Biz yaptığımız değişiklikle beraber belgeyi iki sıfır versiyonuna çektik. Ee, buradaki ayarlamalar minör olacak şekilde de yapılabilir. Yani belge bir sıfır versiyonundayken bir değişiklik yapıldığında bir nokta bir versiyonunu alacak şekilde de işlemler gerçekleştirilebilir. Belgeyi versiyonlarken de otomatik bir açıklama girişi sağlıyoruz ki daha önceki versiyonları kontrol ederken bu versiyonda hangi işlemi yapmışızı söyleyebilmek adına notlar da girebiliriz tabii ki. Sözleşme yönetimi akışının D G Sözleşme Kontrol adımında Ercan Kaplan kullanıcısı tarafından değişiklik sağlanmıştır şeklinde açıklamayı da gerçekleştirip belgemizi versiyonlamış olduk. Bugün sizlere aktaracaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.